on sekiz Aralık. Arap dişimiz. Maşallah.
Erkeğimiz abi erkeğimiz.
Ay maşallah oğlum, gökyüzünden mi düşüyorsun? Kenan, bu Arap erkek değil, bu dişi olan ha.
Ulan he. Erkek olan salmada duruyor.
Erkeğe salmada. Erkeğe akşam uçuracağız.
Uçuralım abi, akşam da uçuralım. Hakan abi ta tepesinin üstüne çarp.
Geliyor, geliyor. Kara yılan geliyor, kara yılan. Kara yılan geliyor, kara yılan geliyor. Kara yılanı kameraya almak sorun. İşte oradan oğlum. İşte böyle yapacaksın. Allah'ına kurban olurum sen. on sekiz Aralık Arap dişimiz arkadaşlar.